Şimdi Van'ın Çatak ilçesindeki Belbuka Kalekol Üs bölgesine gideceğiz. Kameraman arkadaşım Burak Altun'la birlikte Sikorsky tipi askeri helikopterle Belbuka üs bölgesine doğru yola çıktık. Bu üs bölgesine gidip Mehmetçiğin terörle mücadeledeki tarihi başarısını bir kez daha gözler önüne sereceğiz.
Yüzbaşı Volkan Kuyucugil, Çatak Komando Tabur Komutanı. Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanı ve milletin bölünmez bütünlüğünü sorumluluk bölgesinde korumakla görevli birliğim, gerektiğinde vatan ve millet uğruna seve seve can alıp can vermeye hazırdır komutanım.
80 santimetre kalınlığındaki taş duvarlar, kurşun geçirmez camlar. İşte PKK'nın psikolojisini çökerten kalekollar. İşte onlardan biri de Belbuka Kalekol Üs Bölgesi.
Bu üssün inşaatı 13 Mayıs 2020'de başladı. İnşaat sırasında PKK'nın döşediği mayının patlaması sonucu iki işçi şehit düştü. Teröristlerin her türlü saldırısına rağmen Belbuka üssü tamamlandı. 3 ay önce de faaliyete başladı.
Van, Siirt, Şırnak'ın kesiştiği Belbuka üst bölgesindeyiz. Bu üst bölgesi kuzey ve güney binalardan oluşuyor. Arkamda gördüğünüz binada Kahraman Mehmetçiğimizin yatakhanesi, çamaşırhanesi ve üst tarafta da nöbetçi kuleleri bulunuyor. Bu bölge -30'ları bile görebiliyor. İşte bu noktada kalorifer kazanları devreye giriyor. Ayrıca her türlü tedbir de düşünülmüş. Suların donmaması için de yeraltı depoları var. Yani anlayacağınız burada 24 saat sıcak su mevcut. Üst bölgesinin yemekhanesindeyiz ve burada askerlerle birlikte yemek yiyeceğiz. Görüyorsunuz her gün burada 3 çeşit yemek çıkıyor. Bugünkü menüde ne var? Hemen kameraman arkadaşım Burak Altun'dan istiyorum göstermesini. Mercimek çorbası, et kavurma, pirinç pilavı, cacık, salata. Yani burada devletimiz kahraman askerlerimize çok iyi bir şekilde bakıyor.
Yemeklerimiz dört dörtlük çıkıyor.
Memleket nere?
Orduluyum. İstanbul'da yaşıyorum. Evet.
Aileniz İstanbul'da mı?
Evet, şu anda İstanbul'da ikamet ediyorlar.
Ailenize buradan mesaj göndermek isteseniz ne gönderirsiniz?
Buradan başta şehit ailelerimiz olmak üzere gazilerimize, aileme ve Yüce Türk milletine buradan selamlarımı iletiyorum.
Merak etmesinler, durumumuz iyi burada.
Bizi merak etmesin. Komutanlarımız sağ olsun, bir aile ortamımız var. Hani bizi merak etmesinler. Ellerini öpüyoruz.
Belbuka üs bölgesinde her türlü ayrıntı düşünülmüş.
Belbuka üst bölgemizde bir tane UTV karüstü aracımız, Bir tane de kar motosikletimiz bulunmakta. Her türlü zor şartlarda bizi buradan alıp göreve götürebilecek şekilde veyahut da görevde herhangi bir yaralı durumunda, yaralıyı tahliye etme durumunda götürebileceğimiz araçlarımız.
Evet, şimdi bu araçlardan birini kullanacağız.
Bu araçlarımız her türlü hava şartlarında gitme imkan ve kabiliyetine sahip araçlarımız.
Bir dönem PKK'nın onlarca eylem için yüzlerce teröristi sevk etmekte kullandığı bu bölgede şimdi huzur hakim.
Soğukla mücadele, eğitim aldığımız şartlar hepsini burada birebir uyguluyoruz zaten gördüğünüz üzere.
Aziz şehitlerimiz, kahraman gazilerimizin layık olacak şekilde Belbuka Üs bölgesinde 7/24 esasına göre görev yapmaktayız.
İşte Belbuka Üs bölgesinin kahraman komandoları Mehmetçikler eksi 30 dereceye varan soğuğa karşı yılmadan görevlerinin başında. Şimdi birazdan intikale çıkacaklar ama intikale çıkmadan önce de komando andını okuyacaklar.
Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Karada. Karada. Havada. Havada. Denizde. Denizde. Batakta. Batakta. Çatakta. Çatakta. Belbuka'da. Belbuka'da. Ben bu kadar. Ben bu kadar. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Kim? Komando. Kim? Komando. Olamazsın. Ya. Olamazsın. Ya. Komandolar. Allah. Komandolar. Allah. Kaç.
Allah'a emanet olun.
Sol.
Bölücü terör örgütü mensuplarının ana barınma alanlarından olan Kato Masura alanı, Karataş Çukurları, Pervari Körkandil, Herekol bölgesi, Beytüşşebap, Kato Jirka bölgesi, Çatak Masura alanı gibi önemli barınma alanları kontrol altına alıyor. Aynı zamanda psikolojik bir üstünlük sağlıyor.
Subay, astsubay ve uzman erbaştan oluşan tim, özel kıyafetleri ve teçhizatlarıyla operasyonun yapılacağı bölgeye doğru böyle intikal etti.
Son bir yılda biri kırmızı, biri gri kategoride 10 terörist etkisiz hale getirildi.
Öncelikle ailemizden uzaktayız. Her türlü hava şartlarında görevimizi sürmekteyiz.
Bu bölgedeki pek çok terörist artık bu bölgede bulunmuyor. Çünkü işte bu kahraman komandolarımız sayesinde girilmedik yer bırakmıyor ve teröristler artık bu bölgelerde barınamıyor. Kış yapılanması da artık bu bölgede kalmadı. Artık bu bölgenin tek hakimi işte jandarma komandolarımız. Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin diyorum.
Ailemin beni merak etmemesini, kutsal bir görev yaptığımı söylemek istiyorum.
Ne sarp dağlar ne zorlu kış şartları onlara engel oluyor. Mehmetçik 7 gün 24 saat terör örgütüne nefes aldırmıyor.
Memleket nere?
Edirneliyim.
Oo, çok uzak yerden burada görev yapıyorsunuz. Vatan nöbetindesiniz. Buradan annenize babanıza bir mesaj göndermek isterseniz ne mesajı gönderirsiniz?
Buradan anneme babama çok çok selamlarımı iletiyorum. Beni merak etmesinler. Burada çok çok iyiyim, çok güvendeyim. Onlara çok çok selamlarımı iletiyorum. Belbuka'dan Edirne'ye selam olsun.
Burası da Belbuka üs bölgesinin ana kalbi diyebiliriz. İşte termal kameralarla birlikte bölgede kuş uçurtulmuyor.
Bölgeye hakim noktadan karlı dağlar sürekli izleniyor. Sadece termal kameralar değil, insansız hava araçlarından da görüntüler geliyor.
%100 yerli ve milli olarak üretilen İHA ve SİHA sistemlerinin anlık olarak görüntülerini üs bölgesinde aktarılmasına sağlıyor. 24 saat boyunca bu görüntüleri anlık olarak seyredebiliyoruz.
Ayrıca bu üs bölgesinde kamikaze dronlar da mevcut.
Kamikaze drone'u çalıştırıyor. Evet, şu an çalıştı. Bu kamikaze dronları bu ekrandan takip ediliyor. Buradan bu ekranda görülüyor. Bir terör hedefi bulunduğu an herhangi bir sızma girişiminde bu hedef anında kamikaze drone o hedefe alçalıyor ve o alçaldığı hedef bir bir imha edilmiş oluyor diyebiliriz.
Şimdi bu Belbuka üs bölgesi sayesinde terör örgütü PKK artık bölgede barınamıyor. Ancak yine de tespit edilen sızma girişimleri de kahraman komandolarımız tarafından anında karşılık buluyor. Terör örgütü PKK da darbe üstüne darbe yiyor.